Boyun eğmez de kadere açılırsam denizlere sen olmadan, yalnızlık tek sevgilim olacağa benzer ışıksız geleceğimde. Ama gene de gel kollarıma. Ödülü ol bu yorgun denizcinin. Sarhoş et varlığına. Akanta burina burinata.
Beni hep özle, olur mu?
Bir teknen olsa istediğin yere gidebilirdin.
Evet ama ya sıkılırsam?
Satarsın.
Almak, satmak bunlar başarılı çocukların işleri.
Ya bu kız yemin ediyorum deli.
Hep böyle tekneden tekneye atlayarak mı seyahat edersin?
Yol nereye götürürse oraya gidiyorum.
Bak, iyi kumar oynamanın iki koşulu var. Birincisi kaybetmeyi bileceksin. İkincisi yerine koyamayacağın şeyleri asla masaya sürmeyeceksin.
Hayat bir deniz. Hepimiz onun parçasıyız. Dalgalar gibiyiz. Kendi irademizin dışında alçalıp yükseliyoruz.
Her şey yolunda mı? Evet baba. Her şey yolunda.
Bir başkası mı var hayatında?
Hayır Dilek.
Bana deniz diyebilirsiniz.
İstediğin neydi de ben onu veremedim?
Senin sevmediğin bir şeyi sevmeme tahammül edemedin. Sen tam bir diktatörsün. Dilek. Gitme.
Dilek git. Dilek gitme. Ne bu? Git mi gitme mi?
Arabayı kullanabilecek misin?
Tek istediğiniz bir avuç deniz. Daha fazlasına var mısın? Var mısın?